Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle bayağıdır böyle sorularınızı falan cevaplamıyordum. Güzel bir soru cevap çekelim dedim. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler ve yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Yorumlara da yine sorularınızı yazın. Gelecek video buradan alırım. Bu sorularınızı Instagram'dan aldım. Beni Instagram'dan da takip edin. Umit068. Çok sık story falan atıyorum gençler. Oradan da beni güncelce takip edebilirsiniz. Ve siz bir yandan da arkadaşlar Arena of Valor oynayacağız. Ama dediğim gibi soru cevap yapacağım genelde. Sizler de Arena of Valor'u bedavaya videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Sizlere falan da oynayacağım. Hemen videonun altındaki linkte tıklayıp indirin bedavaya gençler. Ve gençler sorularımıza başlayabiliriz. İlk olarak Ronaldo fans demiş ki abi Cihangir kaç yaşında? Arkadaşlar ben 5 Ocak'ta 30 olacağım. Cihangir'de 10 Ocak'ta 3 olacak. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi akıp gidiyoruz Cihangir'le. Sonra Talha 67 demiş ki abi Haaland mı Mbappe mi demiş gençler. Arkadaşlar bence Haaland. Ben Mbappe, Haaland'ın inanılmaz bir seviyede olacağını düşünüyorum. O yüzden bence gençler Haaland. Sonra abi hangi takımlısın? Çocukken hangi takımı tutuyordun demiş Ünal. Abicim ben takım tutmuyorum. YouTube'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hepsiyle oynadığım için böyle artık aynı spiker gibi oldum. Tarafsız gibi oldum gençler. Oy şuradan direkt vurmaya başlayalım azar azar. Sık oğlum sık. Ben bunu öldürürüm, bir şey diyeyim mi? Oo, iki kişi oldular. Artistlere bak. Evet bu üste gide dursun. Ve gençler sonra Talha demiş ki abi PES kapışmadaki en efsane maç hangisiydi? Arkadaşlar bence çok fazla en efsane maç vardı yani. Asla öyle anlatamam ama şimdiye kadar şimdiden söyleyebileceğim en efsane bir maç daha geçen 8 attığımız maç. Yani bence neredeyse her maç efsane oluyor gençler. Eyüp Teli demiş ki abi Emrecan'a bilerek mi salıyorsun? Arkadaşlar bilerek salmıyorum ama şöyle söyleyeyim sizlere. Prime oynamıyorum Emrecan'a karşı. Yani ligin sonuna doğru Prime oynayacağım. Çünkü fırtına gücü taraftarı da keyif alsın istiyorum ligden. Onlar da biraz oynasınlar. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, Prime oynamıyorum. Ama yine de böyle puan durumunu falan ben bilerek kaybetmiyorum. Puan durumunu lider olmayı yakın tutmaya çalışıyorum. Ama yine de bir oluyor Emrecan kazanıyor üst üste falan. Bazen benim elimde de olmuyor gençler. Ve öyle öyle görmüş olduğunuz gibi efsane bir lig oluyor. Ama dediğim gibi Prime ölümüne oynamıyorum. Daha çok keyif almaya, sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Ama ligin sonlarına doğru Prime oynayıp %100 buraya 4. şampiyonluk kupasını getireceğim size.
Sonra hemen bir yandan da devam bakayım şöyle. Gençler neler diyorsunuz? Şunu bir öldüreyim ya. Şuna gıcık oldum. Öl artık, öl. Hadi lan, öldüremedim ya. Şaka gibi. Allah. Reis geliyordu valla. Bir üste gidelim biz. Abi sence milli takım Dünya Kupası'na katılabilir mi demiş Ömer Keser. Abicim imkansız diyorum ya. Çok kötü bir gruba düştük. Hem İtalya hem Portekiz'i yenmemiz gerekiyor. Bence yani mucize bir şekilde birini yensek bile birini yenemeyiz. Abi kapışma liginde hiç zorlandım mı arkadaşlar? Mervan beni çok zorlamıştı geçen sezon. Ama şampiyonluğa ulaştık. Bu yıl Emrecan da fena değil, zorluyor. Ama ben bu yılda şampiyonluğa çok rahat ulaşacağımı düşünüyorum. Bu arada soruların çoğunda şey var. Mervan'la Hasan abi niye yok? Arkadaşlar Mervan'la Hasan abi Nisan Mayıs'ta PES 22 liginde olacak. Bu El Pesico. Burada daha yoklar. Onlar o ligde olacaklar. Devam bakayım şöyle. eFootball 22 My Club Mayıs 2022 ertelendi. Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal 2022 ertelendi. Şöyle bir vuralım. Şöyle de bir gönderelim. Oh, neredeyse öldürüyordum. Hadi bakalım, bu koridor bizim baba. Saldırın gençler. İçeriye girme. Bekliyoruz. Tamamdır. Sonra 2021'de çıkardığın en iyi PES oyuncusu arkadaşlar. Hepsi neredeyse iyi. Ama o Haaland'ı çıkarttığımda geçen sene inanılmaz olmuştu. O harbi çok fenaydı be. Haaland'ı çıkarttığımızda gençler inanılmazdı. Şöyle vurmaya başlayalım bakalım. Vur vur vurun beyler, vurun, kıralım orayı. Sıkıyoruz bakalım, kırabilecek miyiz duvarı? Allah, tehlikeli oldu orası. Bana kimse yardım etmiyor ama burayı neredeyse kıracağız. Devam bakalım. Şöyle girişiyorum direkt gençler. Gönderin bakalım. Biraz bekleyeceğim şöyle.
An ally has been defeated.
Destek vermeye çalışıyorum. Hadi öl lan artık. İki kişi geliyorlar hemen. Gel gel gir. Yiyorsa gir eve. Evet. Devam bakalım arkadaşlar. En sevdiğin Türk futbolcu. Arkadaşlar milli takımda bu aralar en sevdiğim kim? Halen Merih Demiral diyebiliriz. Merih Demiral'ı çok seviyorum. Çağlar Söyüncü'yü de çok seviyorum. Yani stoperlere karşı bayağı bir şeyim var. Bu sene de şampiyon muyuz? Evet gençler, çoğunuz bu soruyu sormuş. Bu sene de şampiyonuz, hiç merak etmeyin hiç.
Ya bu bana niye böyle artist artist meydan okuyor? Öleceğim neredeyse. O zaman bir üste gidelim. Abi dolar ne olur demiş çoğunuz arkadaşlar. Gençler ben vallahi o ekonomi işlerinden hiç anlamam, hiç bilmiyorum. Ama inşallah güzel şeyler olur diyeceğim. Her şeyin hayırlısı olsun. Bilmiyorum vallahi. Şimdi abi hayatının dönüm noktası ne zaman oldu? Bence gençler birincisi YouTube'a başlamam. Üniversiteye başlamışken ve üniversiteyi bitirdikten sonra da devam etmem. İkincisi de Türkiye'ye taşınmam. Yani Almanya'yı bırakıp Türkiye'ye taşınmam. Bu ikisi bence hayatımın iki dönüş noktasıydı gençler. Ekipteki en sevdiğin kişi demişsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Herkesi çok seviyorum. Hasan abi abim gibi, Emrecan kardeşim gibi, Furkan da aynı. O yüzden öyle saçma şeylere gerek yok. Çünkü onu da çok kişi yazmış. O yüzden dedim. Abi şey dururken bana vuruyor ya saçma sapan duvar. Alın bakayım şunu. Şunu da al. Ne oldu ne oldu, yemedi mi? Yemedi mi? Neredeyse alıyordum aklını. Girin beyler içeri. Onu öldüreceğim lan. Öldürdüm. Bu kadar. Gençler ben bir üste gidiyorum. Canımı yenileyim. Şimdi
Team has destroyed a tower.
Cihangir'le daha çok video gelecek mi demişsiniz arkadaşlar. Gençler Cihangir'le zaten iyi geliyor o videolar. Büyüdükçe tabii ki daha çok gelir. Anlamaya başladıkça. Şimdi artık mesela PES'i, siyah topu falan anlamaya başladı.
Tower has been
Yani top açılımlarında bol bol gelir. Hele PES 22 çıksın. Yine orada da bol bol top açılımı gelir Cihangir'le. Mannheim'dan selamlar demiş Polat. Selamlar abicim. Gençler arada kaldım, arada kaldım ya. Herkes buraya gelmiş. Abi Cihangir büyüyünce PES draftlar gelir mi? Bence arkadaşlar şimdi çocukluğumda görebildiğim kadarıyla futbolu çok seviyor. PES'i, FIFA'yı falan da çok seviyor. Yani biraz beni örnek alacağını düşünüyorum. O yüzden beraber PES FIFA geleceğini düşünüyorum Cihangir'le. Hayırlısı bakalım. Abi halı saha gelecek mi gençler? Kış geldi. Halı saha yaza gelir. Bu sene de şampiyon Şaplak City %100 can. Hatta bence iki kupayı da kazanacağız hatta. Sonra abi Azerbaycan'da buluşma yap demiş Azerbaycanlı kardeşlerim. Gençler bakalım. <laughs> Şimdilik öyle bir plan yok. GTA 5 ekip gelsin çok güzel oluyor demişsiniz arkadaşlar. Gençler Selim abiyle Sarp'la falan biraz toplanabiliyoruz. Orası biraz oturdu sanki. Yine GTA 5'ler gelecek. Hatta Emrecan'la yakında Çukur Hayat da gelecek. Cihangir'e kanal açmayı düşünüyor musun demişsiniz. Düşünmüyorum arkadaşlar. Daha çok benim bu Ümidi kanalında beraber video gelir diye düşünüyorum. Öyle özel bir kanal planım şimdilik yok ama ileride ne olur bilemeyeceğim. Ama uzun bir süre yani kendi şey düşünmüyorum Cihangir'e özel bir kanal.
Evet, girin artık içeri hele şükür ya. Vur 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 vur. Kıralım şurayı. Şöyle. O güzel. Bunlar birazdan kaybedecek gençler. Kuleyi paramparça ettik. Artık finale doğru gidiyoruz. O da öldü. Burası da ölür mü? O da öldü. Burası da ölür mü? O da öldü. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Şimdi iki şampiyon... Gençler sorulara genelde hep aynı. Abi eşini niye göstermiyorsun demişsiniz. Arkadaşlar eşim kendi gözükmek istemiyor videolarda. Ben de tabii ki saygı duyuyorum. Sonra hadi bitirelim artık şu maçı. Geldi bizimkiler. Girişin beyler, girişin. Öldü bunlar, öldü, haydi. Ve gençler bunlar kaybedecek zaten. Şöyle bir
An enemy has been defeated.
vurabiliriz. Ve bitiyor. Abi bu sene severek izlediğim bir dizi var mı? La Casa de Papel'i izledim gençler ve Survivor'ı heyecanla bekliyorum. Türk dizileri izlemiyorum ama. 2011 arkadaşlar. WWE neden gelmiyor demişsiniz. Mart'ta arkadaşlar. Mart'ta WWE 2022 çıkacak. Hem de PlayStation 5'e özel. Mart'ta çıktığında çekeceğiz dayıyla falan bol bol. Yani merak etmeyin. Avusturya'ya hiç gittin mi? Gitmedim gençler. Hollanda'ya gittim. Belçika'ya falan gittim. Fransa'ya gittim. SK United bu ligde bu El Pesico. Bu Emrecan'la benim özel ligim Mayıs'ta PES 22'de olacak. Başka var mı arkadaşlar? Bu kanalı açtığında bu kadar büyüyeceğini düşünüyor muydun demiş Kemal. Düşünmüyordum kardeşim. Gerçekten düşünmüyordum. Bugünleri asla hayal edemiyordum. Nasip de varmış oldu. Başka gençler, dediğim gibi sorularınızın çoğu hepsi birbirinin aynısı. O yüzden bu şekilde genel olarak hepsini cevaplamış oldum gençler. Bu arada MVP olmayı bir puanla kaçırmışım. Tolunay 8 kill almış, 2 defa ölmüş. Ben 6 kill almışım, bir defa ölmüşüm. 1 puanla MVP'yi kaçırmışız ama sağlık olsun. Win'imizi aldık gençler. Rakibimize hiç nefes bile aldırmadık. Ve çok tatlı, çok güzel bir soru cevap olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videonun altına yorumlara bu videoda cevaplamadığım güzel yeni sorularınızı yazın. Yine cevaplayacağım ve süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Sabahki videolarımız falan var. Dün Emrecan'la eğlence videosu geldi. Hepsini izleyin. Görüşürüz man.